Herkese mutlu haftalar sevgili izleyenler. Yaz geldi, biz de artık dışarılara taştık. Zaten Covid de var. Covid tehlikesinden sonra, daha doğrusu Covid geçirmeden sonraki ilk program çekimi diyebilirim. O yüzden sosyal mesafeye uyarak açık alanda gayet güzel bir şekilde program yapıyoruz. Karşımda da bir sağlıkçı adayı diyelim, tıp fakültesi öğrencimiz var. Tıp fakültesi öğrencisine sorduk başlığı adı altında konuşacağız. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Seni tanıyalım.
Özlem TOKSÖZ, Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okuyorum. Dönem 3 öğrencisiyim.
Süper. Üçüncü sınıfsın ama tabii siz diğer fakülteler gibi 3.
Aynen.
sınıf, 5. sınıf değil, dönem 1, dönem 2, dönem 3 diyorsun.
Aynen, aynen.
Neden?
Bilmiyorum. Böyle geldik, dönem 1, dönem 2 dediler. Biz de onlara uyduk. Dönem 3, dönem öyle gidiyor yani.
Şimdi gelen sorulara, şimdi soruya çıkıyoruz ama gelen sorulara bakıldığı zaman en fazla şöyle bir durum söz konusu. Tıp fakültesi öğrencilerinin sosyal hayatı yok mu?
Yok. Ben yani yok derken <laughs> ona yok değil. Yani var anlamında yok. Ya şöyle aslında düzenli çalışan herkes kendine hani düzenli ve programlı çalışanlar kendilerine çok iyi vakit ayırıyorlar. Hani zaten bunu bizim hocalarımızda da görebiliriz. Şampiyon olan hocalarımız var hani şeyde bilardoda. Tenis oynayan hocalarımız var. Ebru ile uğraşan hocalarımız var. Kendim de onun dışında üniversiteye geldiğimde en çok kursa gittiğim dönem oldu. Bir buçuk dönemlik okul zamanında gitar kursuna gittim, işaret dili kursuna gittim, dans kursuna gittim, okçuluk kursuna gittim.
Ya mesela bizde şey oluyor, böyle daha çok sosyal bilimler üzerine okuyan kişiler, yani sosyal bilimler okuyan kişiler de şu oluyor.
Hı hı.
Dersten çıkınca ya hadi bir kafeye gidelim, oturalım da sohbet edelim. Ya da ne bileyim, hadi bugün bir filme gidelim. Sizde oluyor mu böyle şeyler?
Ya oluyor tabii ama bize biraz daha planlı oluyor. Hani daha önceden belirleniyor. Hadi çıkıp da gidelim olmuyor. Yani özellikle mesela komiteye 2 hafta kala genelde kimse dışarı çıkmıyor. Herkes iyice bir derse gömülüyor.
Komite dediğiniz şey bizim finaller ve vizeler gibi mi?
Yani siz şöyle, siz vizelere mesela ayrı ayrı gidiyorsunuz ya. Örneğin anatomi, fizyoloji, tıp tarihi ve etik dersi olsun. Bunların üçüne ayrı ayrı gidiyorsunuz. Biz bunların üçüne de aynı sınavda giriyoruz.
Peki komite deyince böyle karşınızda biri mi var yoksa böyle yine sınav mı?
Hayır hayır, sınavın adı komite. Ya şöyle, aynı üniversite sınavı gibi önüne bir kitapçık veriyorlar.
He.
İşte kitapçığın içinde gördüğün tüm derslerin soruları oluyor. O da ders saatiyle orantılı olarak sorular geliyor. Mesela işte anatominin ders sayısı en fazlaysa en fazla anatomiden soru oluyor. Tıp tarihi ve etikten çok fazla dersimiz olmadığı için ondan da en az 3 soru sormakları var. 3 soru sorabiliyorlar. Bu şekilde. Yani aynı üniversitede giriyor. Hatta optik bile geliyor.
Nasıl karar verdin tıp fakültesi okumaya?
Ya aslında ben de çok anlamadım. Böyle şey oldu. Eskiden beri ya doktor olacağım ya öğretmen olacağım diyordum.
Sonra dershanelerin listelerinde öğretmenliği diğer adı altına yazmışlar. Hani işte diğer kazananlar işte 37 kişi gibisinden, tıp en başta. Dedim ki yok ya ben tıp okuyayım en iyisi dedim. Ondan sonra tıp okuyayım dedim. Öyle bir şey olmadı.
Yani herhangi bir böyle sağlık alanına ya da işte ne bileyim aman birilerinin hayatını kurtarmak falan mı yoksa en başta ben yazılmalıyım mı?
Ha tabii canım. Ya tabii ki o istek de var. Evet, orada ben bir numara olmalıyım. Ya bilmiyorum hani böyle tıp okumak geldi içimden.
Nerelisin?
Antalyalıyım.
Antalyalısın.
Orada da yaşıyorum zaten.
Çok iyi. Peki yazıldı mı ismin?
Aynen. Yazıldı ama yani şey Süleyman Demirel olduğu için en başta değildi ama en azından tıp olduğu için başlardaydı.
<gasps> Peki, tabii şimdi aslında en kötü demeyeyim ama puan olarak en düşük olan tıp fakültesi bile gene birçok, hatta sanırım bütün fakültelerin en üstünde bir puan dilimine sahip.
Aynen, aynen.
Neden dışarıdan bakıldığı zaman bir ego, böyle bir hani böyle havalı, hani biz tıp fakültesi okuyoruz hani, ha, evet hani sanki böyle merhaba deyince sen ne mezunusun ya da ne okuyorsundan sonra hani gelecekmiş gibi.
Muhatap olamam.
Niye böyle bir hava var?
Ya aslında öyle bir hava yok. Bu algıyı kim yarattı onun hakkında da bir fikrim yok. Hani çoğu kişi zaten benimle konuştuğunda şaşırıyor. Aa daha şey bekliyordum hani.
Hı hı.
Ama gerçekten öyle bir durum yok ya. Hatta ben sorulmadan tıp fakültesi okuduğumu söylemiyorum mümkünse.
Neden? Bak bu da kötü aslında yani.
Ya çünkü işte böyle bir algı var. İşte egoist, ha, tıp okuyor ya hemen. Ya bir de bazı insanlar hani üst bir yer kazandığın için sana şey bakıyorlar işte. "Hı, o çok çalışmıştır. İşte sosyal hayatı yoktur."
İnek.
Aynen.
Yani sana demiyorum tabii de yani.
Yok. <chuckles>
Hani mesela o inek algısı gerçekten öyle miydi çalışırken?
Evet.
Yani tıp fakültesine hazır.
Tabii öyleydi. Şu anda da öyle. Şey diyorlar hani, şu an sen şimdi harıl harıl ders çalışıyorsundur. Halbuki hani kendime vakit ayırıyorum, hobilerime vakit ayırıyorum, istediğim gibi bir hayat yaşıyorum ama şey diyorlar işte, sen şimdi harıl harıl ders çalışıyorsundur ya da vaktin yoktur. Yani bu şekilde sürekli.
Ya şuradan biliyorum. Mesela benim kuzenim şu anda çocuk doktoru, uzmanlığını yapıyor. Ve hatırlıyorum. Mesela arkadaşlarım şu an tabii rakamı şu an sallıyorum. <coughs> Arkadaşlarım 400 soru çözüyor. Ben nasıl işte 250 soru çözerim falan gibi böyle şeyler yapıyordu. Sizde de var mı o yani? Hayır işte şu kadar soruyu bitirmem lazım şöyle böyle. Çünkü sorular arasında büyük olasılıkla bizi şu anda üniversiteye hazırlanan kişiler de takip ediyor. Mesela şunu söylemiş. Yani günlük 2 saat çalışmak bizim için yeterli olabilir mi? Ya da tıp fakültesini kazanmak için yeterli olabilir mi gibi sorular var.
Ya şimdi şöyle, bizim zamanımızda okuldan 15.20'de çıkıyorduk. Ardından hemen dershaneye gidiyorduk. 8'e kadar falan dershanede oluyorsun. Çıkıyorsun zaten eve vardın, yemek yedin, saat 9 oluyor. Sabah 6'da kalkıyorsun, 12'de falan yatman lazım adam akıllı uykunu alabilmen için. Onda da mesela ben sadece Türkçe çalışıyordum her gün mutlaka fix. Onun dışında da dershanede gördüklerimizi tekrar etmeye çalışıyordum ama hani hiç şeyim olmadı. Ya bugün neden 250 soru çözemedim? Aa 1000 soruya çıkmam lazım. Hiç böyle olmadım.
Peki gerçekten uyku düzeninize falan dikkat ediyor musunuz?
Yani uykusuz olursan odaklanamıyorsun.
<chuckles> Çok enteresan.
Hani ne bileyim
Düşünsene mesela şey, hayır 9'da yatmam lazım çünkü
6'da kalkacağım, odaklan. Ya öyle olmuyor.
Evet.
Şöyle, bizim sınıfımız zaten şu anda 250 küsur kişiyiz sınıfta. Amfide sıcak böyle artık hani sıcak olmasa bile insanların nefesleriyle ortam sıcak oluyor. Hoca geliyor ardı ardına mesela 8'de giriyoruz, 5'te çıkıyoruz.
Anlıyor musunuz? Yani bunu senin nazarında <laughs> neden biliyor musun? Çünkü çoğu tıp fakültesi böyle.
Evet.
Yani nasıl anlıyorsunuz?
<chuckles> Anlamıyoruz diyormuş. Ya şöyle aslında, giriyoruz mesela derse, ses kaydı alıyoruz biz bir de.
<laughs>
Bazı derslerin, ya bazı dersler biraz daha anlayabileceğin düzeyde oluyor.
He.
Onlar da hocadan alıyorsun, önemlileri not ediyorsun. Ya ben çok ders derste anlayan bir insan değilim ama ders derste anlayan arkadaşlarım da var. Ben hocanın önemli dediklerini not ediyorum. İşte slide veriyorlar. Slide'da yazmayanları yazıyorum. Akşam geldiğimde de onu bir kez okuyorum mesela.
Kaçıncı olarak girdin?
Kaçıncı? 130. olarak girdim.
Nasıl? Sadece 130.
Aynen 130.
Bini yok.
Hayır sınıftaki sıralamamı söyledim.
He.
12.000'den girdim ben.
12.000. Ne demek ya?
Aynen.
1 milyonun, 1 2 milyon kişi giriyor ve sen 132 bininci oluyorsun.
132.000 değil. Hayır 12.000.
<laughs> Bu da 12 bininci.
Yo, öyle tıpa giremiyorsun.
Sen kaçıncı oldun Alp? 400 binle girmişsin gene üniversitelerde ayağa düştü. Yani
12.000, 12.000 neredeyse bizde kötü olarak gözüküyor. Yani bizim geldiğimiz lisede gerçekten çok başarılıydı geldiğim lise.
<laughs>
Hani hep tıp, 75 tıp falan, 54 tıp hep böyle gidiyor. Hani en düşük 54 tıp falan çıkıyor.
54.
Tane tıp fakültesi öğrencisi.
Sen kaçta girdin? 1000.
Diğerleri de hani hep iyi mühendislikler, iyi mimarlıklar yani. O şekilde hani gerçekten çok başarılı bir lisenin içinde olunca 12.000 şey geliyor, 12.000 mi? Ay söylemeyeyim, utanıyorum falan oluyorsun.
12 bininci olmak nasıl bir duygu acaba?
Çünkü hep hani
Belli bir şeyi var değil mi kotası? Yani şu kadara girmen gerekiyor tıp fakültesi için.
15.000 hani devlet üniversitesi için 15.000 de en son hani değişmediyse.
Sizin aranızda arkadaşların arasında en iyi yani kaçıncı giren vardı?
Vallahi kaçıncı giren vardı hatırlamıyorum ama Cerrahpaşa falan vardı. İlk
Yok hayır burada mesela hani
burada 3000. var. Birincimiz 3000.
nasıl? Türkiye'de düşünsene 3000. oluyorsun ya.
Evet.
3000. başarılı kişisin. Demek ki ben böyle düşünüyorsam birinci olan <laughs> kimseyle görüşmezdim. Demek ki bu otomatik geliyor, bu egosal şey yükleniyor ya. Birinci oldum.
Yok.
Düşünsene kimseyle görüşmemem lazım.
<chuckles>
Çünkü hiç kimse benimle aynı kapasitede değil.
Aslında olmuyor ama tabii insanlar böyle düşünüyor.
Evet çünkü gerçekten gelmiş. Yani niye bu kadar insanlara mesafelisiniz diyenler var. Niye bu kadar egolusun diyenler var.
Gerçekten mi?
İsim yeter zaten havalılar diyen var. Ülkeyi terk etmeyi düşünüyor mu ona burası çok az gelebilir diyen var. O yüzden tamam bunu anladık. Gerçekten çok sıcakkanlısın. Benim kuzenim de çok sıcakkanlı. Çünkü benim kuzenim de tıp fakültesi okudu. Bunu her tıpla alakalı bir program yaptığımızda söylüyor. Bu arada Güner Hanım'a da buradan <laughs> selam gönderelim. O aracı oldu senin durumundan dolayı.
Evet. Sağ olsun.
O yüzden teşekkür ediyoruz. Kuzenim de işte tıp mezunu. O da böyle çok tatlı, sevimlidir.
Ne diyecektim? Ha, şunu soracağım ben sana. Şununla karşılaşıyor musun? Mesela bir yere oturuyorsun. Sen şu an 3. sınıfsın.
Evet.
Benim buram ağrıyor.
Evde var bir tane ablam. <chuckles> Ya hemen bir yerine ağrı girsin, burada ne var? Sayıyorum işte, bazen unutuyorum hani. Diyorum ki işte diyorum şu kasın var diyorum, şu organın var diyorum. Yani ne var diyor. Bilmiyorum, görmedik diyorum. <chuckles> Kızıyor. Sen nasıl tıp fakültesi öğrencisi? Her seferinde bilmeyeceğimi bile bile de ısrarla soruyor.
Peki böyle akraba ziyaretlerine gidince?
Akraba ziyaretine gidince çok öyle olmuyor ya. Sadece yani doktor hanım, bazıları doktor hanım geldi o kadar. Öyle sormuyorlar.
Değil mi? Bizim zamanımızdaymış öyle yaşlı kişiler genelde. Benim de şuram ağrıyor, ne sürsem? Ya da böyle seni ilaç için arayan oluyor mu? Bunu süreceğim ama.
Yok, hayır. Ama şey, hani şey yapıyorlar, ilaç için falan aramıyorlar. Bir yerim ağrıyor demiyorlar. Ama şey, mesela herkesin ne problemi varsa o bölümü yaz diyorlar. Mesela ortopedi işte ayağı kırılmış. Diyor ki sen ortopedist ol.
<laughs>
Veya işte eşi hamiledir, sen kadın doğum oku falan böyle gidiyor genelde.
Şey oluyor ama hani sen şimdi ne doktoru olacaksın?
İşte bunu soruyorlar ama biz buna mesela sınavdan sonra karar veriyoruz.
Evet, TUS ama yani insanların çoğu TUS'u bilmiyorlar.
Aynen.
Yani hani bu bölüm bitiyor yani şey diye düşünüyorlar.
Evet.
Hani tıp fakültesi okuyor ondan sonra diyor ki ben çocukçu olacağım diyor gibi zannediyor.
Keşke öyle olsa.
Hani şimdi bunu bir açıklayalım. Nasıl oluyor?
Ya şimdi nasıl oluyor? Şimdi biz 6. sınıfta mezun oluyoruz. Daha sonra işte TUS yani tıpta uzmanlık sınavına giriyoruz.
Oraya gelme 6. sınıf mezun olunca ne oluyorsun?
İşte şimdi Temmuz'da mezun oluyoruz. Daha sonra şey ya da Haziran Temmuz gibi bizi işte Sağlık Bakanlığı'na bizim diplomalarımız gidiyor. Daha sonra atamalarımız gerçekleşiyor sınava göre.
Hayır, mesela intern doktor mu oluyorsun? Ne oluyorsun?
Hayır, 6. sınıfta intern doktoruz biz.
Tamam, mezun oldun. Pratisyen mi oluyorsun?
Aynen mezun oluyoruz. Eğer TUS sınavına girmezsek pratisyen oluyoruz.
Girmedim. Pratisyen yani bu acildeki doktorlar.
Aynen acildeki doktor işte ambulans hekimliği, sağlık ocağı hekimliği bu tür yerlerde.
Bunlar sadece 6 yıl okumuş, bu kadar üstünü yapmamış.
Aynen. Aynen bu kadar.
Evet, sonra
Daha sonra eğer TUS sınavına girersek de uzmanlığını seçiyorsun. İşte puanına göre uzmanlığını seçiyorsun. İşte tercih yapıyorsun, atanıyorsun. Bu şekilde devam ediyor.
ne düşünüyorsun peki? Ne olmak istiyorsun?
Ya şimdi aslında şöyle tam kafasında insanın bir şey oluşmuyor çünkü detaylı görmedik hiçbirini.
Hı hı.
İşte 4-5-6'da bunların stajlarını alacağız ya. O zaman daha detaylı şey olur diye düşünüyorum ama tabii insanın aklına bir şey yatıyor.
Hı hı.
Psikiyatri ve şey cildiye. Bunların ikisi nedense yakın geliyor. Hani
Şeyden olabilir mi? Hani nöbetleri çok yok, cerrahi değil.
birazcık <chuckles> rahat bölüm diye birazcık tabii.
<laughs> Rahat, paramı kazanırım, oh mis falan.
Ama mesela kadın doğum dersi gördük ama hani tabii yüz yüze olmadı, online gördük.
Hı hı.
Mesela kadın doğum dersi de çok hoşuma gitti. Hani belki onun nöbetleri olmasa onu da düşünürdüm ama evet birazcık nöbetler etkili oluyor tabii.
Peki şunu sormak istiyorum. Online süreçteyiz şu anda.
Evet.
Online olarak nasıl etkilendi tıp fakültesi? Yani şöyle düşünüyorum. Mesela acil tıp teknisyenliği 2 yıllık bir bölüm. Geçen sene değil ondan önceki sene kazanan insanlar daha ne bileyim hiçbir şey görmeden mezun olacaklar ve bu insanlar belki de 3 ay sonra atanıp birine kalp masajı yapacaklar bunu görmeden bile.
Aynen.
Bu gerçekten çok kötü bir durum aslında. Tıp fakültesi nasıl etkilendi bundan?
Ya bizde de şöyle oldu. Şimdi ben dörtlerin bazıları staja geç başladılar. Mesela onlar da online başladı, daha sonra yüz yüzeye geçtiler. Bizde de maket inceliyorduk normalde. Bizim laboratuvar derslerimiz oluyor. Bu laboratuvar derslerinde işte anatomide mesela canlı göz inceliyor. Yani canlı derken işte kadavranın gözünü inceliyorduk.
Hı hı.
Elimize alıyorduk, maketlerden inceliyorduk ama bu fırsatı edinemedik mesela. Onları göremedik. O yüzden konular pek oturmadı mesela. Özellikle nöroanatomi konusu var. Birazcık zor kalıyor o konu. Görmeyince çok havada kaldı konular. Çünkü gerçekten çok soyut, hiç oturmuyor yani.
Hı hı. Peki bunu yani göstereceklerdir herhalde ilerleyen zamanlarda ya da göreceksinizdir bir şekilde.
Bilmiyorum hani ne yaparlar?
Gerçi sen 3'sün ama.
İşte hani zaten hani geçtiğimizde muhtemelen yine görürüz ama nasıl bir ayarlama yapar, nasıl planlama yaparlar bilmiyorum. Şu anda zaten hiçbir şey belli değil.
İşte 3. sınıfa kadar sadece teorik mi?
Aynen teorik. Ya pratik dersler de oluyor ama öyle çok zor değil. Hani işte iğne vurma, kan alma, tansiyon ölçme. Hani bu tür şeyler.
Bunları biliyor musun şu an?
Biliyorum evet.
Sonra hastaneye mi geçiyorsunuz?
Aynen 4-5-6'da da yani 4'le beraber hastaneye geçiyoruz.
Mesela hastanede ders işleme nasıl oluyor? Böyle hani bu şey gibi mi?
Yine sınıflar var.
Ha, sınıflarda gene.
Var, evet. Ya sınıflarda var hem de hastayı görüyorsun yani.
Çok iyi. Sen gerçekten dermatoloji veya psikiyatri mi istiyorsun?
Ya bunlar aklıma yatıyor. Hani neden bilmiyorum. Psikiyatri zaten çok önceden yatıyordu. İnsan psikolojisi de dikkatimi çekiyor birazcık.
Hı hı.
Ya o açıdan hoşuma gidiyor yani.
Peki günde bakıldığı zaman, hani ben günde muhakkak her gün çalışıyor musun?
Ya eğer o gün çalışmadıysam hafta sonuna atıyorum. Hani bir planımız vardır arkadaşlarımızla.
Hı hı.
Başka bir şeyler olur o zaman öteliyorum.
Onlar olmadığı zaman
Onlar olmadığı zaman genelde çalışmaya çalışıyorum çünkü bu kez hobilerine vakit ayıramıyorsun. Çok fazla konu işliyoruz. İşte dediğim gibi sabah 8'de giriyoruz, akşam 5'te çıkıyoruz. 6 haftalık bir ders süreci olduğunu düşünürsek 6 haftalık konuyu 2 haftaya sığdırırsan o 2 hafta hiç nefes almadan neredeyse uyumadan çalışman gerekiyor.
en zorlandığın dersle en kolay ders. Çünkü sizde bir de el yıkama diye ders de varmış.
Yani şey pratik anlamda gördük.
Gerçekten el yıkamayı.
Ameliyata girmeden önce el yıkama tabii. İşte hangi sırayla.
<laughs> Ama tabii ben bunu ilk duyduğumda gülmüştüm ama 5 sene sonra herkes el yıkamayı öğrenmeye çalıştı şimdi koronadan dolayı.
Aynen.
En zorlandığın dersle en kolay dediğin ders.
En zorlandığım ders beyin cerrahisi ve nöroloji.
En zorlandığın. Hı hı.
Evet, bu ikisi. En kolay da şey psikiyatriyle kadın doğum ya. Çünkü zevk aldım ve gerçekten kolay geldi.
Cerrahi branş istemiyor musun?
Düşünmüyorum. Yani neden işte hani Türkiye'deki şartlardan dolayı ne bileyim 36 saat nöbet falan işte şiddet hani bunlardan daha çok düşünmüyorum.
Şiddet seni korkutuyor mu?
Kimi korkutmaz ki sonuçta.
Yani hayır, mesela çok riskli bir mesleğiniz var.
Evet.
Şimdi ben bir televizyoncu olarak ya da ne bileyim işte YouTube kanalında program yapıyorum. Hani bir şiddet benim belki en son düşüneceğim şeydir.
Evet.
Gerçi <chuckles> böyle olmuyor ama sizin meslek burun buruna yani neredeyse. Yani birine kötü bir şey diyebilirsin demesen bile o hasta psikolojisi diye bir şey var ya da yakınıyla alakalı. Yani bu seni ne kadar endişelendiriyor?
Ya şöyle, bizim bir hocamız vardı. Anatomi asistanıydı ama ebe aynı zamanda. Bana ilk zor doğumunu anlatmıştı böyle. Aşiretten gelmişler işte aile. Özlem diyor, yanındaki hoca diyor bana bıraktı diyor. Sen yapacaksın diyor. Çocuk diyor ağlamıyor diyor. Korkuyorum diyor. Yanındakiler de aşiret diyor. Bana bir şey yapacaklar diyor. Korktum diyor. Hani böyle bir şey var yani bir de doğuda özellikle.
Evet, evet, evet.
Hani tabii insan korkuyor haliyle yani.
Ağlamış mı?
Efendim?
Ağlamış mı en sonunda?
Ağlamış, sonra kurtulmuş işte baklavalar falan geldi Özlem dedi. Yani neyse ki hani ama insan tabii korkuyor yani hani bunun düşüncesi bile. Ya bana ne yapacaklar acaba falan diye.
Hı hı.
Ya tabii ki korkuyorum. Hani mesela biz bu dönem işte stetoskopları aldığımız dönem stetoskop alacaktık. Dedik ki çanına Kemal Atatürk imzası attıralım. Sonra arkadaşım şey dedi. Ya dedi sevmeyen biri denk gelirse dedi ben dedi bu yüzden dayak yemek istemiyorum dedi. Ve bu yüzden vazgeçtik bundan.
A!
Ya hani artık o...
Evet, birçok şeyi düşünmek durumunda kalıyorsun.
Aynen.
Doğru. Peki, şimdi mesela bir ilaç ismi vermişler de vermeyeceğim ben. Kamera arkasında söyledim. Hani uyku durumu için, yani bunu kontrol etmek ya da daha çok uyanık kalmak için herhangi bir şey kullanıyor musunuz?
Hayır kullanmıyor. Ben kullanmıyorum en azından. Ya doğru da bulmuyorum. Hani çok olsa kahve yani. Onun dışında öteye geçmez. Ya onu da zaten çok yorulduğun zaman okuduğundan hiçbir şey anlamıyorsun. Hani erken kalk çalış daha iyi onun yerine.
Valla helal olsun. Ben ne bileyim, yapabilir miydim? Yapsaydım zaten tıp okurdum herhâlde diye düşünüyorum. Bence çok mantıklı. Şimdi özellikle tabii, sorulan şeyler biraz daha sosyal hayata dair ama şunu sormak istiyorum. En çok yaptığın şey ne ders haricinde?
Ya gezmek herhalde ya. Gezmeyi çok seviyorum. Kitap okumayı çok seviyorum. Herhalde bu ikisi en çok yaptığım şey. Onun dışında tıp yazdım ama.
Hiç pişman oldun mu? Hı hı.
Olduğum oldu. <chuckles>
Yani bırakayım, yani yapmayayım ya da vazgeçeyim, yol yakınken döneyim dediğin.
Ya bir şeyde oldu bu. Dönem 2'nin ilk komitesinde oldu. Çok fazla kas var anatomi dersinde ve her detayını ezberliyorsun. Bir aradım annemi. Anne dedim pişman gibiyim ama dedim buraya kadar da geldik dedim. Bir orada bir pişman oldum. Sonra pek pişmanlığım olmadı. Ya dedim sen bölümü istiyordun dedim. Kimler senin yerinde olmak istiyordum. Kendimi gaza da getiriyorum. Bir de şeyde çok pişman oldum. Geçen yıl ya da bu yıl bir doktor mobbing gördüğü için intihar etti Bursa'da. O beni çok etkiledi. Mesela ciddi anlamda hani böyle Güner ablayla falan konuştum hatta dedim Güner abla ben de mi böyle olacağım? Hani buna maruz kalmak istemiyorum dedim. Hani o zaman bir ya gerçekten bu bölümü yazdığına değdi mi falan diye bir düşündüm yani. Yalan yok.
İnşallah değmiştir. Programımda sürekli bu soruyu soruyorum ben herkese. Çünkü içinde bulunduğu durumu ancak kendisi ifade edebilir. Şöyle bir arkana yaslan önce.
Yaslandım.
Arkana yaslandığında, gözünü kapattığında tıp fakültesi öğrencisisin, doktor olacaksın.
Tamam.
İçindeki sen sana neler söylüyor?
İçimdeki sen hayallerinin peşinden koş diyor ama diğer hayallerini de bir kenara atma diyor. Yani dediğim gibi hani birazcık sosyallik olayı, hani başka hayallerim de var. Yapmak istediğim de çok şey var ama tıp okurken onları da bir kenara atmak hiç istemiyorum.
En büyük hayalin ne tıp haricinde? Yani bu bölümü düşünür düşünmezsek.
Ya pandemi döneminde hani dediğim gibi birçok kursa gittim ama hani gittim, zevk de aldım ama beni en çok bu pandemi döneminde evde yapılacak yoga yaptım. Yogada devam etmek isterim açıkçası. Hani eğitmenliğe kadar bile gitmek isterim. Bir de yazı yazıyorum işte. Yazıda da hani daha böyle kendimi üste taşımak isterim.
Efendim siz de yazı yazmak istiyorsanız tam buraya getir abi, tamam mı? Yüzümün oraya gelsin. Siz de 46'lık dergisine yazı yazmak <laughs> isterseniz muhakkak ulaşın. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah üroloji doktoru olur <laughs> ben de.
<chuckles> Benim de o sorunum var.
Önce. <laughs> Şaka bir yana. Umarım böyle çok iyi bir doktor olacağına eminim.
İnşallah.
Bir obsesif kompulsif bozukluğu olan birisi olarak, daha doğrusu hastalıklara karşı bu kadar takıntılı biri olarak böyle çevremde böyle insanların <laughs> olmasına ihtiyacım var. Sana çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bu arada Güney Hanım'a da teşekkür ederim bu aracılığı yaptığı için. Haftaya farklı bir programda tekrar görüşeceğiz. Haftaya büyük olasılıkla 2 tane doktorumuzla analiz yapacağız. Görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Hoşça kalın.